Doktor, eğer muayeneniz bittiyse lütfen bana ne zaman iyileşeceğimi söyleyin.
<laughs> Bay Kundra, küçük bir ilerleme var. Dikkatli olun. Bay Kundra, karınız size iyi bakıyor gibi görünüyor. Ama yine de biraz daha beklemeniz gerekiyor.
Ne kadar beklemem gerekecek? on saat mi, on gün mü, on ay mı, on yıl mı yoksa on ömür mü?
Sakin olun Bay Kundra. Sorununuzu anlayabiliyorum. Ama sizin sorununuz biraz kritik. Bu yüzden beklemeniz gerekiyor. Bay Kundra, eşiniz burada değil. Sizinle geleceğini söylemişti bana.
Doktor, karımla kulaktan kulağa oynamanıza gerek yok. Ben buradayım. Ne diyecekseniz bana söyleyin lütfen.
Bay Kundra, şunu anlamanız gerekiyor. Tedaviniz sadece dışarıdan değil, içeriden de bir süreç. İlaçların ikincil etkisi var. Ve bunları göz ardı edemeyiz. Kısa zamanda iyileşmeniz için sizde olması gereken en önemli şey irade. İkinci önemli şey ise stres. En büyük düşmanınız strestir. Sakin bir hayat sürmeniz gerekiyor.
Bakın doktor, ben evde dinleniyorum. Çekimlere falan gitmiyorum. Yani hayatımda stresten eser yok diyebilirim.
<laughs> Bu çok iyi bir şey. Strese girmezseniz kısa zamanda iyileşirsiniz. Size birkaç vitamin de yazacağım. Bunlar kısa zamanda toparlanmanıza yarar. Buyurun. Sakın almayı unutmayın ama.
Tabii doktor. Ben bile hızlı iyileşmek istiyorum. Böylece karşınızda oturup sıkılmak zorunda kalmayacağım. Şimdi gidiyorum.
<laughs> Tamam. Sizi dışarı kadar getireyim.
Teşekkür ederim doktor. Gerek yok. Ben kendim giderim. Eve gidelim. Bay Murthy, film çekimlerimiz devam ediyor. Yakında bitecek. Film satılır satılmaz paranızı alacaksınız.
Biliyorum Bay Kundra. Filmin yolunda gittiğinden ne kadar memnun olduğumuzu söylemek için aradım ben sizi. Bu kez paramızla ilgili endişelenmiyoruz. Neyse, Diwali bayramınız kutlu olsun.
Bay Murthy, sizden güzel dilekler duymak çok tuhaf oldu ama bu tamamen yapmacık. Neyse Bay Murthy, size mutlu Diwaliler. Umarım her şey yolunda gider.
İyi bir ev kadınında olan hiçbir niteliğe sahip değilsin. Bir rangoli bile yapamıyorsun. Şimdi tekrar yapacaksın. Tabak nerede?
Ben şey...
Mükemmel. Harika bir rangoli yapmışsın.
Anne, beğendin mi?
Neden beğenmeyeyim? Bu çok güzel bir rangoli. Bu çok güzel olmuş. Dualarım seninle kızım.
Yenge, araba hazır. Seni çekime götürecek.
Tamam, ben gidiyorum.
Birazdan Diwali törenleri başlayacak. Ama bu evin adetlerini önemseyen hiç kimse yok.
Ama Papu gerçeği buradayken sahtesine ihtiyaç yok.
Dipali, gerçek ve sahteyle ilgili konuşmasan iyi edersin. Herkes kim bu ailenin parçası, kim numara yapıyor gayet farkında. Evin gerçek kadını kim, sahtesi kim, herkes biliyor. Arkey, ben de tam seni arayacaktım. Ee, doktor ne dedi?
Doktor benim maratona bile katılabileceğimi söyledi. Çok yakında benim adıma bir film bile çekecek.
Arkey lütfen. Bugün Diwali'nin ilk günü. Güzel konuş en azından bugün. Ve Tanrı'nın yardımıyla her şey yoluna girecektir.
Nedenmiş o? Yoksa bütün dileklerini gerçekleştirmek için sadece senin duanı mı bekliyor? Bence Diwali bayramını kutlayalım. Sen benim de bu bayramı kutlamamı istiyorsun değil mi?
Arkey lütfen. Bak sana söz veriyorum. Her şey çok kısa zamanda yoluna girecektir. Sadece olumlu ol ve iyi şeyler düşün. Ve bunu Diwali hediyem olarak kabul et.
Madhu, diyalog yazarını değiştirmen gerekiyor. Çünkü bu tür diyaloglar bir filmde güzel olabilir. Ama maalesef gerçek hayatta bunlar çok can yakıyor.
Muhteşem. Diwali dekorasyonu. Acaba söyleyebilir misiniz? Benim evimde Diwali neden bu kadar coşkulu kutlanıyor?
Rishabh, iyi şans getirsin diye saygılarımızı sunduk ve bunun için...
Saygı mı? Neden? Tanrı'ya şükretmek için mi? Bu halimle neye şükredeceğim ben?
Neden öyle diyorsun yavrum? Allah'ın izniyle her şey yoluna girecek.
Peki sen onun ne düşündüğünü nereden biliyorsun, söyler misin?
Arkey sen...
Bayan Kukubatia. Hayal dünyasında mı yaşıyorsun? Tanrı senin için bugüne kadar ne yaptı? Kocan parmaklıkların ardında. Çünkü o oğlunu öldürmeye çalıştı. Diğer oğlunsa polis gözetiminden kaçıp saklanıyor. Neden hürmetlerinizi sunuyorsunuz? Bana sorarsanız ona şükretmeniz için hiçbir sebep yok. Yoksa sen ailenin çöküşünü mü kutluyorsun?
Arkey senin aklın başında değil. Galiba nerede olduğunu unutuyorsun.
Benim aklım başımda Madhubala. Ben hissettiklerimi söylüyorum. Senin aksine mutluymuşum gibi yapmıyorum.
Yeter artık Arkey. Hiç mi utanmıyorsun sen?
Evet, hiç utanmıyorum. Her şeyimi kaybetmişken neden, neden aklım başımda olsun ki? Sen burada neden kafa ütülüyorsun? Çekime gitmen gerekmiyor. Bittu. Madhu çekimlerle ilgili özensiz davranıyor.
Arkey sen...
Lütfen onu götür, hem de hemen. Acele et lütfen. Bittu, sen beni duymadın mı?
Gidelim Bittu.
Angeş, Patil, Ramesh. Bütün bu süsleri sökün. Ne var ne yoksa. Lambaları da kaldırın hemen. Bu evde hiçbir aydınlatma olmayacak. Bu evi karanlığa gömün. Benim mutluluğum gitmiş, herkes kutlama yapmak istiyor.
Bay Hindistan filmini gördün mü? O zaman Bay Hindistan gibi davran. Saati taktım. Şimdi görünmezim. Sadece bu kaşığı görüyorsun. Ben senin ateşli hayranınım. Seni seviyorum. Keşke bu mutluluğa şimdi sahip olsam. Sen, ben ve aşkımız. Bizim güzel, küçük dünyamız.
Neden? Neden ben? Allah'ım neden? Neden bunu bana yaptın?
Bak, sahneni nasıl bitirip hemen eve geldik gördün mü canım?
Diwali için hiç aydınlatma yok. Evde kimse yok mu? Affedersiniz, aa, Bayan Rada nerede?
Çiftlik evine gitti.
Diwali'de çiftlik evine mi? E şey, e, e, peki Arkey?
Efendiyle ilgili bir şey bilmiyorum. Belki dışarı çıkmıştır. Pabo ve Dipali de dışarı çıktı. Evde kimse yok.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sulu göz. Ben hiçbir şey anlamadım. Yani Diwali akşamı evde hiç kimse yok mu? İnsan Diwali'de evinden nasıl ayrılabilir? Sulu göz, benden bir şey gizliyorsun. Bir sorun var. Bir sorun var, öyle değil mi?
Roma. Ne olduysa oldu. Her şey mahvoldu. Annem, annem kendi kendini yiyip bitiriyor. Arkey ise kendi acılarıyla boğuşuyor. O kazayı hala unutamıyor ne yazık ki. Bu evde kimse mutlu değil. O zaman Diwali'yi nasıl kutlayalım?
Şşş, şşş, lütfen sakinleş. Eğer sen bakmazsan bu evle kim ilgilenecek ha? Hadi benimle gel. Gidelim canım.
Nereye?
Bizim mahalleye. Diwali'yi orada kutlayalım ha? Bu akşam seni bu durumda bırakamam hayatım. Hadi.
Hayır Roma. Canım hiç istemiyor.
O zaman kendini ikna et. Hayatın gözyaşı dökerek geçemez. Herkes hayatında sorunlarla karşılaşıyor. Onların karşısında diz çökmek çözüm değil canım. Sorunlarınla yüzleş ve onlarla savaş. Bak, kazanan sen olacaksın. Benimle mahalleye geliyorsun, bu kadar.
Ama Arkey?
Arkey de gelecek. Kesinlikle oraya gelecek. Madhubala'sını gerçekten seviyorsa bu gece onu yalnız bırakmayacaktır. Kesinlikle oraya gelecek canım. Seni yalnız bırakmayacak. Sulu göz, birazcık bana güvenir misin? Arkey ne olursa olsun Madhubala'sını yalnız bırakmaz. Pekala, sen bana güvenmiyorsun. Ama en azından kendine güven. Aşkına güven. Aşkın sana onu getirecek canım. Hadi gidelim mi?
Madhubala, Diwali'nin kutlu olsun.
Diwali'nin kutlu olsun amca.
Seni buraya üzgün üzgün otur diye getirmedim ha? Hadi biraz maytap patlatalım.
Hayır, ben istemiyorum.
Hadi ama sen de Diwali'deyiz. Trishna ve annen dışarıda çekimdeler. Sense burada kötü durumdasın. Ama eğer ben sinirlenirsem çok daha kötü olur. Bunu unutma.
Lütfen Roma, beni dinle. Ben iyiyim. Sen eğlen, tamam mı? Hadi lütfen benim için yap.
Emin misin? Hayır sulu göz, gülümse hadi. Karşındaki Arkey. Sahneyi seninle oynayacak dublör değil. Karşında Arkey duruyor. <laughs>
Özür dilerim. Beni affet lütfen. Madhu, sen burada bekle, ben eve gidip yağmurluğumu giyeyim. Tişörtüm sırılsıklam oldu. Diwali'nin kutlu olsun.
Diwali'nin kutlu olsun.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Sulu göz. Tanrı'dan ne dilemiştin? Arkey değil miydi? Bak, Arkey sana geri geldi. Şimdi bize bir kadın kahraman gülüşünü göster.
Ama Arkey, seni ne kadar özlediğimi biliyor musun?
Ben bile güzel karımı çok özledim. Şoför, hediyeleri ve maytapları çocuklara dağıt. Karıcığım, bütün dünya Diwali'yi kutluyor. Ben özel olduğumu biliyorum. Ama ben bile kutlayabilirim.
Ah, iyi fikir. Hep birlikte maytap patlatalım, tamam mı? Hadi.
Hayır, hayır. Diwali'yi evde kutlayalım. Burada değil. Herkes evde toplansın. Hep birlikte kutlayalım. Roma ve Bittu, siz de geliyorsunuz, tamam mı? Biz dört aptal Diwali'yi neşe içinde kutlayacağız. Yiyeceğiz, içeceğiz ve...
Nasıl yani?
Sen ayyaşsın Bittu. Karıcığım, ben ayran demek istemiştim. Eve gidebilir miyiz?
Ama Arkey, annem çiftlik evine gitmiş.
Bu şimdiye kadarki en hüzünlü Diwali Papo. Her şey Madhu yüzünden oldu.
Bu evin kötü şansı da bu. Karanlıkta kaybolmak. Diwali bayramında bile. Gidelim hadi.
Ramesh! Bütün bunlar da ne? Rishabh sökün dememiş miydi? Kim dedi yakın diye size?
Pabo ben...
Bütün bunlar benim talimatımla yapıldı Pabo.
Ama Rishabh, bütün bunların hemen olması.
Baba, bunları gördüğüne memnun değil misin yoksa? Sen kutsal metinlere ve rahiplere inanıyorsun. Onlara göre Diwali boyunca kadın şansını evden uzak tutmak ve kasvete bürünmek şanssızlık getirir. Pabo, sen nereye gittin? Yoksa gülümsemeni bir yerde mi kaybettin?
<laughs>
Şaka yapıyorum. Bunu sonra konuşuruz, tamam mı? Şimdi Diwali kutlamalarına başlayalım.
Ama Arkey, annem olmadan nasıl başlayalım?
Bittu. Bittu, Rishabh?